Merhaba dostlar. Rüyada nar ağacı görmek nasıl yorumlanır? Bundan bahsedeceğim size. Rüyada nar ağacı görmek kardeşler genel olarak güzel bir rüyadır. Zaten rüyada bir meyve gördüyseniz, hele hele o meyveyi mevsiminde gördüyseniz bu olumlu rüyalardan, hayırlı rüyalardan, müsbet rüyalardandır. Allah mübarek etsin dediğimiz <laughs> rüyalardandır değerli kardeşlerim. Rüyada e, nar ağacı dediğimizde özellikle şimdi nar ağacı görmek, çiçekli nar ağacı görmek, onu sulamak, narı yemek hepsini anlatacağım size. Rüyada nar e, görmek, nar ağacı görmek genel olarak olumlu rüyadır kardeşler. Medeni duruma göre de farklı yorumlayabileceğim rüyalardan bir tanesidir e, sevgili kardeşlerim. Mesela e, evli değilseniz, bekar bir kimse rüyasında nar gördüyse bu kısmet olarak ona tabir edilir. Eğer evli bir kimse ise çocuk olarak tabir edilir. İleri yaşlarda birisi gördüyse o da çocuklarının kısmeti veya torun haberi, torun müjdesi filan gibi bu şekilde efendim tabir edilir. Ayrıca da bolluğu simgeler ki rüya olayında nar görmenin zenginliğin habercisi olduğuna alamet edilir kardeşlerim, e, çağrışım yaptığı ifade edilir. Nar ağacı görmek tabii hayırlı bir kişiyi sembolize eden bir rüyadır. Bu hayırlı kişi peki nasıl birisidir? Mesela kendisi e, hani Rabbena hep bana der ya, <laughs> hep ben kazanayım, kendi cebimi doldurayım. Böyle değil de başkalarına yardım etmekte. Ondan sonra gönlü geniş, yardımsever kişileri işaret etmektedir değerli kardeşlerim. Ayrıca rüyada nar ağacı görme olayı yine zenginlikle ilgilidir sevgili dostlarım. Rüyada bir nar ağacı suladığımı görüyorum diyor. Bu e, altın gibi, böyle gümüş gibi e, değerli madenlere sahip olmak şeklinde kardeşlerim e, yorumlanan güzel bir rüyadır. Ondan sonra e, kişinin yüzünün gülmesine çağrışım yapar. Anın tadını çıkartacağına yorulur. Bereketle ilgilendirilen nar taneleri bol kazancın, malın, mülkün müjdecisidir. Mesela nar suyu görmek rüyada, nar suyu görmek dediğimizde kazancının maddi geliri, ya kazandığı maddi gelirleri, parayı işaret eden bir rüya. Bir kişi mesela nar suyu içiyorsa falan bu kişinin arzu ettiği itibara ulaşacağı anlamını içerir.
Bir tabirde de şey diyor, e, nar suyu rüyayı gören kişinin istediği şöhrete ulaşması anlamına gelir diye de ifade ediliyor. Rüyada nar bahçesi görmek, rüyayı görenin kolay yoldan elde edeceği rızka ve mala delalet eder. Bu hiç beklenmedik bir noktadan gelen maddi destek ya da bir tür kalıntı olabilir. Ayrıca iş yaşamında elde edilecek yeni başarılara, bazı kazanç biçiminde iş ortaklıklarına ve bereketli fayda elde etmeye işarettir. Kısacası esasında rüya sahibi olan birey bir bereket, bolluk bahçesi içindedir diyebiliriz. Rüyada nar çiçeği gördüm Hüseyin Hocam diyor. Nar çiçeği görmek kardeşler, rüyayı gören kişinin kalabalık bir mekana girmesine ve ailesiyle keyifli vakit geçirmesine işaret eder. Bu ortam böyle bir düğün olabilir, nişan tarzında bir etkinlik olabilir. Kimi rüya tabircileri nar çiçeği görmeyi rüyayı gören kişinin cinsiyetine ve medeni durumuna göre tabir etmektedir. Rüyayı gören kişi bekar bir erkekse alımlı bir kişiyle evleneceğine, bir kadın ise hayırlı bir çocuğa yorumlanan bir rüyadır. Rüyada nar sattığını görmek. Nar sattığını görmek dediğimizde sevgili kardeşlerim, rüyayı gören kişinin maneviyatının biraz böyle düşeceğine, ahiretini unutup tamamen dünya mülküne biraz böyle meyil edeceğine işarettir. E, nadiren görülmekte olan bir başka rüya türünde de sevgili kardeşlerim, kişi özellikle böyle e, dini bütün kişiden ilim öğrenmesi anlamına gelmektedir. Nar topladığımı görüyorum diyor. Rüyada nar toplamak, hani direkt ağaçtan kopararak bir toplama, tabii o çok hayırlı değil hocam. Onun haricinde e, bazı kaynaklar e, nar e, toplamak dediğinde e, güçlü, saygın, dini bütün kişileri sembolize eder diyen kaynaklarda tabii ki mevcuttur sevgili kardeşlerim. Yine e, rüyada nar görmek sevgili kardeşlerim, e, nar taneleri mesela, onlar değerli madenleri sembolize eden rüyalardır. Kötü kokan bir nar gördüm diyor. Ekşimiş, çürümüş falan bunlar Rüya sahibinin karşı cinsten bir kişiyle kavga etmesi anlamına gelir. Bu kişi hani bir eş olabilir, bir sevgili olabilir. Bunun gibi e, hiç tanımadık birisi de olabilir ama karşı cinsten birisiyle özellikle e, kavga etmek e, şeklinde bir e, tabirden bahsedebiliriz bu rüyayla alakalı sevgili kardeşler. Rüyamda diyor nar ayıkladığımı görüyorum. Rüyada nar ayıklamak büyük bir şans elde etmektir. Bu şekilde tabir edilir. Kişi eline geçen bu şansı kendi lehine kullanmayı eğer başarabilirse o zaman e, ilerleyen zamanlarda maddi olarak çok güçlü bir kişi haline gelebilir diyebiliriz kardeşlerim. Sonra rüyada kardeşler e, ekşi bir nar yemek, mesela çürük nar, e, kurtlanmış, çürük falan solmuş, kişinin bereketini kaçıran bir durumun e, içinde yer alması anlamına gelir. E, Ekşimiş bir nar, o da kişiliği olgunlaşmamış insanlarla bir alışverişte veya sohbette bulunmak gibi anlamlara gelir. Kişinin böyle duyduğu şeyler hoşuna gitmez. Bazen de kişinin kendine yakışmayan cümleler kurmasına delalet eder ve bir pişmanlık hissedeceği bir duruma kardeşlerim yorulur. Çok tatlı bir nar yediğimi görüyorum Hüseyin Hocam diyor birisi. Çok tatlı böyle güzel narlar yediğini görmek, o da zengin bir kişiyle eğer bekarsa evlilik anlamına gelir. Ondan sonra hayırlı ve güzel günler geçirmek anlamına gelir. Evli insanlar için sıkıntıların bitmesi, huzur dolu bir hayat, evlat sahibi, çocuk müjdesi gibi böyle güzel manaları içeren efendim hayırlı bir rüyadır diyebiliriz sevgili kardeşlerim. E, nar ağacını kestiğimi görüyorum diyor birisi de. E, o çok hayırlı değildir. Sıkıntılı ve kötü günleri sembolize eden bir rüyadır. Allah Teala hayırlara çıkarsın. Allah yar ve yardımcınız olsun değerli kardeşlerim. Allah'a emanet olun.